Her şey dönemin Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'a suikast düzenleneceği iddiasıyla başlamıştı. 2009 yılında başlatılan ve devletin çok gizli bilgilerinin bulunduğu Genelkurmay'a bağlı Seferberlik Tetkik Kurulu'na girilerek 25 gün süren arama yapılmasıyla gündeme oturan Kozmik Oda hala arkasında kalan sırlarla konuşuluyor. 15 Temmuz'daki darbe girişiminin ardından FETÖ yapılanmasına mensup olması sebebiyle meslekten ihraç edilen eski savcı Mustafa Bilgili'nin yaptırdığı Kozmik Oda soruşturması 2015'te tamamlanmış, hapis cezalarıyla beraatlerle sonuçlanmıştı. Davada hiçbir telefon ihbarı olmamasına rağmen aykırı ihbar tutanağıyla yapıldığına dikkat çekilmişti. Dönemin Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, Kozmik Oda'yı açmamalıydı denilerek yıllarca eleştirildi. Başbuğ son yıllarda yaptığı açıklamalarından birinde verdiği kararın arkasında durarak "Gerekeni yaptık, bugün olsa yine açarım. Bu olay gereğinden fazla büyütüldü. Silahlı kuvvetler Bülent Arınç'a suikast planlaması yaptı. Burayı açmasaydık ortadaki delilleri kararttılar diyeceklerdi. Ama bizim için önemli olan ve yüreğimizi dağlayan bir olay var. Kozmik Oda'da Ahmet Taner Kışlalı, Necip Hablemitoğlu, Uğur Mumcu suikastlarıyla ilgili bilgi arandı. Biz Kozmik Oda'yı açmasaydık bu cinayetlerin arkasında Türk Silahlı Kuvvetleri var denecekti. Genelkurmay'ın tepesindeki kişinin gereken işlemi yapmadan bu iddiaları havada bırakması doğru değildi demişti. Kozmik Oda soruşturmasında bir dikkat çeken hususlardan biri de yıllar yılı konuşulan, pek çok önemli isim tarafından zaman zaman öne sürülen Kozmik Oda'ya girildiğinde 848 görevlinin şehit olduğu iddiasıydı. Bu iddiayı son açıklamalarla yeniden inceleyelim. Bu iddia ilk olarak Halk TV'de Hulki Cevizoğlu tarafından sunulan Ceviz Kabuğu programında konuşulmuştu. Emekli Korgeneral Erdoğan Karakuş, Kozmik Oda'ya girilerek ifşa edilen 848 gizli görevlinin şehit edildiğini ifade etmişti. Kozmik Oda'ya girilmesini hatırlatan Karakuş, devletin yabancı istihbarat servislerine ve terör örgütlerine yerleştirdiği görevlilerin ifşa edildiğini ifade etmişti. Karakuş canlı yayında Kozmik Oda'ya girildikten sonra devletimizin yurt dışındaki yabancı istihbarat servisleriyle terör örgütlerine yerleştirdiği, sızdırdığı 813 yurtsever görevlimizin tamamına yakını şehit edildi ifadelerini kullanmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da bu iddiayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki parti grubu toplantısında şu sözlerle dile getirmişti. Efendim, bu gazeteci arkadaşlarımız casusluk yapacakmış. Ajan arıyorsan gideceksin, Kozmik Oda'nın kapısını terör örgütünü açanların yakasına yapışacaksın. Devletin sırlarını verdiler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti lehine çalışan 813 kişi öldü.
FETÖ'nün en güçlü olduğu ve dönemin önemli komutanlarına operasyon üzerine operasyon yapıldığı dönemde Bülent Arınç'a suikast iddiası gerekçe gösterilerek Kozmik Oda'ya girilmişti. Bu operasyonda 813 ya da bir başka iddiaya göre 848 kişinin şehit olduğu açıklamasının Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ tarafından da dillendirildiği söylenmişti. Başbuğ'un avukatı tarafından yapılan açıklamada medyada yer alan bazı haberlerde müvekkilimiz Sayın İlker Başbuğ'un Kozmik Oda'ya girildikten sonra devletin yabancı istihbarat servisleri ile terör örgütlerine yerleştirdiği 813 yurtsever görevlimizin tamamına yakını şehit edildi şeklinde açıklama yaptığına dair bir iddia yer almaktadır denilmişti. Bu iddiayı ilk dile getirenlerden biri gazeteci Sabahattin Önkibar'dı. Önkibar şunları söylemişti. Önceki Genelkurmay Başkanlarımızdan Orgeneral İlker Başbuğ'un bu ifşası duymazdan gelindi. Kozmik Oda'ya girildikten sonra devletimizin yurt dışındaki yabancı istihbarat servisleri ile terör örgütlerine yerleştirdiği, sızdırdığı 813 yurtsever görevlimiz şehit edildi. Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı olan Seferberlik Tetkik Kurulu'nda bulunan özel arşivin bulunduğu odaya Kozmik Oda deniyor değerli dostlar. Mühürlü kapıları yüz ve parmak iziyle açılabiliyor sadece. Sınırlı sayıda personel girebiliyor buraya. İddiaya göre gayri nizami harp planları da buradaydı. Dönemin Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ yaşanan aramayla ilgili şu yorumlarda bulunmuştu. 26 Aralık 2009 günü bize geldiler. Hakim kararı lazım dedik. Hakim kararı aldılar. Gece hakim geldi. Genelkurmay'a davet ettim. Yaptığınız yanlış. Girmenize müsaade etmeyiz dedik. 27 Aralık'ta Başbakan'dan randevu aldık. Hakimden o görüşmenin sonucunu beklemesini istedik. Her adımı dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı Işık Koşaner Paşa ile birlikte sevk ve idare ettik. Başbakan'a da birlikte gittik. Bütün verileri Başbakan'a ve yanındaki ilgili bakanlara anlattık. Örtbas etmeye çalışmıyoruz, çekinmiyoruz ama yasal olarak buraya girilmesi doğru değil dedik. Başbakan mahkeme kararına uyulmasını istedi. Aynı gece arama başladı. Biz yine de hukuki itirazlarımızı yaptık. Hatta Adalet Bakanlığı'na başvurarak kanun yararına bozma istedik. İstihbarat Başkanımız İsmail Hakkı Pekin, Çukurambar'da yakalanan subaylarla ilgili çok detaylı bir araştırma yaptırdı. HTS kayıtlarından, görev çizelgelerinden o gün attıkları her adımı çıkardı. Bir subayı takip ettikleri anlaşıldı. Bunların hepsini siyasilere anlattık ve suikast iddiasının tutarsızlığını gösterdik. Başbakan'a bu soruşturmayı yapanların niyeti kötü dedim. Bu arada izlenen subay da daha sonra çok onurlu davrandı. Bir subay gibi durdu. Haksız yere izlemeye alındığını, haksızlığa uğradığını da açıkladık.
Kozmik odalardan tek bir belgenin alınamayacağını, elle not alınmasını istedik. TÜBİTAK ve Genelkurmay'dan bilirkişiler hakime eşlik etti. Sözcükle tarama yaptılar. İlk listede Arınç, Çukurambar, Ali Şahin, Sadullah Ergin ve Toyota gibi iddiayla ilgili 37 kelime aradılar. Planlanmış bir kumpas diyelim. Harekat olduğunu gösteriyor. Faili meçhulleri TSK'ya fatura etmek istiyorlardı. Bunun için delil arıyorlardı. Aramaya izin verdik. Çünkü suikast iddiası çok çirkindi. TSK'ya yüklenmeye çalışılan şaibeyi, töhmeti engelledik. Verdiği bir başka röportajda Başbuğ, Kozmik Oda'nın açılması sürecine ilişkin şu ifadeleri kullanmıştı. En kritik ve tartışmalı döneminizi Kozmik Oda sürecinde yaşadınız. Arama izniniz yıllardır tartışılıyor. Pişman mısınız? Hayır. Gerekeni yaptığımızı düşünüyorum. Bugün olsa yine Kozmik Oda'yı açardım. Kozmik Oda olayı basında gereğinden fazla büyütüldü. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne gerçekten samimi duygularla güvenen, seven insanlarımızın psikolojik olarak yüreklerini dağlayan bir olay oldu. Üzüntü yarattı. Tenkit edenler olabilir. Samimi tenkitlere saygımız var. Ama olayı saptırarak yanlış noktalara götürenlere karşı pek de saygı duyduğumu söyleyemem. Bizim prensibimiz şu oldu. Biz o gün doğru yaptığımızı düşündük. Bugün hala öyle düşünüyorum. Ya karşı dursaydınız? Birincisi, silahlı kuvvetler Bülent Arınç'a suikast planlaması yaptı. Burayı açmasaydık ortadaki delilleri kararttılar diyeceklerdi. Ama bizim için önemli olan yüreğimizi dağlayan bir olay var. Burada Ahmet Taner Kışlalı, Necip Hablemitoğlu, Uğur Mumcu suikastleriyle ilgili bilgi arandı. Biz Kozmik Oda'yı açmasaydık bu cinayetlerin arkasında TSK var denecekti. Genelkurmay'ın tepesindeki bir kişinin gereken işlemi yapmadan bu iddiaları havada bırakması doğru değildi. Şunu mu diyorsunuz? Kozmik Oda'yı açmasaydık Uğur Mumcu cinayeti üstümüze kalacaktı. Gayet tabii. 2 gün sonra diyeceklerdi ki biz suçüstü yakalamıştık, imha ettiler, İzin vermediler vesaire. Uğur Mumcu'nun öldürülmesiyle özel kuvvetler arasında ilişki kurulması tüylerinizi ürpertmez mi? Biz bu iddiaların çürütülmesinin gerekli olduğu kanaatine vardık. İddialar çok vahimdi. Ciddiye almadan aratmamak olabilir miydi? Olabilirdi. Ama iddiaların daha güçlenerek bugün değil ama yarın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karşısına getirilmeyeceğinin garantisi var mı? Bu iddianın ortadan kaldırılması bizim için hayatiydi. Kozmik Oda'daki arama 19 Aralık 2009'da başladı. 20 Ocak 2010'da bitti. Ankara Seferberlik Bölge Başkanlığı'nda bakılan her şey Genelkurmay Destek Kıtaları Komutanlığı'nın kasasına çift mühürle kilitlendi.
Bu süreçte Ankara Seferberlik Bölge Başkanlığı'ndan bir tek kağıt parçası, belge, bilgi dışarıya çıkmadı. Ne zaman çıktı? 16 Mart 2013. Hassasiyet gösterenler bu konu üzerinde dursunlar. 16 Mart 2013'te bu bilgiler verildi. Dönemin Genelkurmay Savcısı da Muharrem Köse'ydi. Tamamen yasa dışı. Bu bilgiler nereye gitti, ne oldu? Bunun üzerinde durulmalı. Biz Kozmik Oda'yı açarak aslında FETÖ'nün oyununu bozduk. İlker Başbuğ yine bir Halk TV programında canlı yayında şehitlerin olduğu ile ilgili iddiayı böyle yalanlamıştı. Ben mi söylemişim? Yalan, yalan, yalan. Hükümet görevlileri tarafından hiçbir zaman doğrulanamayan bu bilgi sosyal medya yalanı olarak kaldı. Herhangi bir belge olsun, fotoğraf olsun ya da bir şehit yakınıyla olsun ispatlanamadı. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.